Umarım odalardan da sorun yaşamayız. Yaşarsak da keseriz. <laughs> Kimseyi de zan altına bırakmayalım da.
Bırakmayalım tabii.
Buralar yayınlanacak çünkü. Biz hatta gider ilacın küpürlerini bulurduk, barkodlarını falan.
Evet.
Yani şu an suça alet olduğum için kendimi daha da kötü hissediyorum ya.
Küfür olaylarında çok, evet, olaylar yaşanmış. Eczaneyi açın ben 3 ay tatile gideyim diye bir lüks yok. Eskiden çok kazanırlarmış. Kar oranları gerçekten, evet, yok olanı söyleyeceğim gerçekten.
Biz bizeyiz. Tamam. Peki plasebo etkisi oluyor mu? Yani ben multivitamini aldım ve şimdi gideyim de tır çekeyim falan.
Olmaz.
Ama siz şimdi yanlış yanlış biliyorsunuz. Yani. Bir de benim istediklerim. <laughs> Narsizme bakar mısınız? Böyle megalomani yapıyor.